Sahih Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte Allah Teala Hazretlerinin kuluyla ahirette konuşmasını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hikaye üslubuyla bize anlatır. Der ki Cenab-ı Hak Teala Hazretleri kuluna, kulum hastaydım beni ziyarete gelmedin diye soracak. Niye ziyarete gelmedin diyecek. Kul şaşıracak. Haşa ya Rab, sen alemlerin Rabbi olan Allah'sın, hastalıktan münezzehsin. Sonra ben aciz bir kulum, nasıl seni ziyarete gelirdim diyecek de filan kulum hastaydı, onu ziyaret etseydin karşılığını benim katımda bulacaktın cevabını alacak. Bir soru daha gelecek. Açtım, niye beni doyurmadın diye soracak. Aynı şaşkınlıkla kul, haşa ya Rab, sen alemlerin Rabbi Allah'sın, açlıktan münezzehsin, sonra ben seni nasıl doyurabilirdim diyecek. Filan kulum aynı mahallende, aynı apartmanında, aynı sokağında, aynı köyünde, aynı bölgende, aynı şehrinde her neredeyse açtı. Onu doyursaydın karşılığını benim katımda bulacaktın diyecek. Yine aynı minval üzere susamıştım, beni neden susuzluğumu gidermedin diye soracak. Yine aynı şekilde cevap veren kula, filan kulum susuzluğu, susuzluğunu giderseydin karşılığını benim katımda bulacaktın e, şeklinde hitap edecek. Kıymetli kardeşlerim, fakirin, fukaranın, yetimin, yoksulun ihtiyacını görünce Cenab-ı Hak bunu sadece kendi rızası için yapınca kendisine yapılmış gibi kabul ediyor. Ve onun ecir ve mükafatını bize bol bol vereceğini hem Kur'an-ı Kerim'de hem de sahih hadis-i şeriflerde ifade ediyor. Bir hasta ziyaretine giden kimse dönünceye kadar cennet bahçesinde geziyor gibidir buyuruyor Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam. Onun için Rabbimizin bize verdiği imkanları, nimetleri fakir fukara, yetim, yoksul muhtaçlarla paylaşmanın, hastaları arayıp sormanın, dertleriyle dertlenmenin, efendim e, ihtiyaçlarını gidermek için koşturmanın Allah katında ne kadar kıymetli olduğunun bilinciyle zamanımızı bu güzellikleri de bu güzellikleri de içine alacak şekilde değerlendirmenin yollarını aramalıyız.